Herkese merhabalar. La Isla Villaları Show House'umuza hoş geldiniz. DovecGroup güvencesiyle hayata geçirilen bu özel proje, "Geleceğe Temiz Bir Nefes" sloganıyla doğayla uyumlu, sürdürülebilir ve güvenli bir yaşam alanı sunmayı hedeflemektedir. Show House olarak hazırladığımız bu 3+1 dairemiz, 247 metrekarelik geniş ve ferah yaşam alanıyla konforun tanımını yeniden yapıyor. Yatay mimarinin benimsendiği bu projede, yüksek katlı yapılardan uzak, doğayla iç içe bir yaşam deneyimi sizleri bekliyor. Her detayında Döveç kalitesinin hissedildiği bu evimiz, akıllı ev sistemleri ve otomasyon altyapısıyla donatılmış olup, yaşamınıza teknolojik bir konfor kazandırmaktadır. İster mobil cihazınızdan, ister telefonunuzdan, örneğin "Hey Siri, turn the lights on" diyerek evinizi zahmetsizce yönetebilirsiniz. Masa üzerinde yer alan akıllı ev araçlarına ait QR kodları okutarak sistemin işleyişi hakkında detaylı bilgi alabilir, evin farklı noktalarına konumlandırılmış QR kodları aracılığıyla kullanılan ürün ve teknolojilere ilişkin tüm içeriklere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. La Isla villalarında sadece bir ev değil, çocuklarınızın güvenle büyüyebileceği, doğayla bütünleşmiş, çağdaş ve huzurlu bir yaşam alanı sizi bekliyor. Hayal ettiğiniz yaşam şimdi burada.